Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ve Brawl Stars'ta hangi oyunu oynayacağımızı çok merak ediyorsunuz. Hmm, arkadaşlar hmm, o Godzilla değil bu sefer. Yani yeni bir tane bir şey. Neyse şunları açalım lan, yeni geldi. Aa şey nerede? Box'la savaş. Neden ben de bilmiyorum. Dükkanda neyse bakmayalım dükkana, bekleyin çıkalım. Çıkacağım ben hemen. Avatar seçmem gerek yok. Bu avatar bence iyi. Hangi? Kupalı çalış sağlam silah. Bunu oynayın. Takım arkadaşın yok edildiyse oyuna girmelerini bekleyip birlikte saldırabilirsiniz. Yani ben bunu bakıyorum. Diyelim um, çift hesaplaşmada diyelim takım arkadaşı öldü ve onu bekleyebilirsiniz. Süresi bitince, doğum süresi bitince doğuyor zaten. O yüzden ya öldüm. Direkt öldüm. Ama benim şeyim vardı yani. Ya, internetim çekmiyordu. Bakın çıkamıyorum. Neyse dışarıya çıkacağım şu an. Hayır diyelim. Bunu çıkış yapmak istiyorum. Hadi ölecek, hadi ölecek, hadi ölecek, hadi ölecek. Nit. Hadi ben Nit öl. İki eksi yedim ama yani. Sonuçta iki eksi az. Değil mi arkadaşlar? Bazen sekiz eksi falan yedim ama çok yemiyordum aslında. Yani çok yemediğim zamanlar da oldu, olmadı da. Aslında çok da yemedim. Yani yedim ama çok yemedim. Eksim bayağı bir çıkmıştı çünkü. Yani zaten yüz eksi falan olmaz. yüz eksi de olursa yani deliririm. Neyse çift hesaplaşma oynayalım. Boss savaşı yok çünkü. Neyse. Savaşın altında dönen sarı bir çember varsa bu süper e, gücüm hazırdır demektir. Ben bunu okumuştum arkadaşlar. Hep okuduklarım çıkıyor. Bazen de çıkmıyor. Ya bu iki R Blue'yla Leon benim arkadaşım ya.
İşte Leon. Burada biri yok. Şu tarafta var.
Rüzgar. Nereye girdin gene? Hangi deliğe girdin? Bebişo. Tamam aşkım. Bebişo neredesin?
Öldüm. Öldüm. beş eksi yedim. Yuh. beş eksi aşırı çok ama yani. Çift hesaplaşmaya hangi? Max. Yine Max'ın kostüm çok iyi. Ben de bunu dün almıştım. Max'ın bu kostümünü. Gizem, e, efsaneviden mi ne gizemden çıkmış. Aynen gizemden çıktı bu kostümler. Yok normalde Max'ın bende hiç kostüm, kostüm yoktu. Bu kostüm çıktım. Neyse şu ım, Jasmine'le ben arkadaşız Jasmine. Yani arkadaşım dedim benim takımımda. Yani internetim neden gidiyor? Burada internet gitmesi mümkün değil bu arada. Mesela ben ölsem Jasmine. İnternetim gitmesi bırakıldı. İnternetim çekmiyor. İnternetim çekmiyor. Tam dört var.
Bebişo nerede? Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar.
Alsana şunu, dokuz olacak.
Rüzgar nereye gitti?
Burada düştü galiba. Bir ses geldi.
Nerede?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şu an yani Jasmine tek kaldı.
Ya sen orada ne yapıyorsun beyefendi?
Yani sessiz olsam mı?
Bir saattir senin evin içinde ağrıyordu ben çıktım. Aşkım gel bak sana açtım. Gel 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 sana açtım. Gel bebeğim gel. Bak sana ne açtım ben, cicileri açtım oğluma.
Ölme ölme. Son üç kişi kalmış. Bari bir kişi kalsın ona yine yani. Neyse. Ay, iki falan var. Bir şey neyse.
Neyse bir kişiye yenildik. Pardon, iki kişiye yenildik. Sıra ikiye geldi. yedi artı. beş savaş, beş savaş süper ender. beş savaş kazan aldık. beş yüz kırk. beş yüz kırk. Aa, bunu almışım. kırk dokuz Lilia. Ben Lilia açacağım bu arada. Bu bot alacağım. Bunun kostümü var mı yok. Bunun ve sessiz olun. Bunun nasıl bir kostüm olduğunu bilmiyorum. Ee, anne kapıyı örtsene. Bu arkadaşım Tara galiba arkadaşım. Aynen, Andris benim arkadaşım. Oha, şu an bir nasıl çıkardı? Sadece bir kere çıkar, bir tane tek çıkartabiliyormuşuz. Bir tane tek çıkartıyorduk diye biliyorum. Bir Lily öldür, bir Lily öldür, bir Lily.
Bir tanesini kullanıyor, birini kullanmıyor. Hangisini kullanmıyorsa onu sana vereyim. Yok,
Olsun, ben de öldüm. Ne var bunda? Sıra dört olmuşuz. iki eksi iki. Angel. Hey George, versene bot. Olmaz, Michael Chandler yok. Drov. Gelin Drov oynayalım. Bende hiçbir şey de yok, kostüm de yok ama oynayacağız, gelin. Diyor ki birlikten kuvvet doğar. Bu bir atasözü arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar. Eğer biri bir takımla birlik olursanız ondan kuvvet doğar. Yani kuvvet gelir size. Neyse işte Drov. Drov olmam ben. Geçirmiyorum bunu.
on üç olacaktık. Ama olmadık. on iki kaldık. Takımın bir oldu diyor. beş ben kazandım, beş başka kazan. Aldım. bin altmış iki koydu efendim. Hadi gizemli çıksın. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ya Süper Ender altın çıktı. Birlikten kuvvet doğar yine. İpucu. Birlikten kuvvet, kuvvet doğar da doğar. Doğar da doğar. Doğar da doğar. Nasıl öldüm? Bu arada bunlar kuvvet. Hadi ben bunu zehirleyecektim. Zehirleyecektim ve ölecekti. Zehirledim, zehirledim. Onu zehirlemişim ben. Ben zehirlemişim. Bekleyin, ben nasıl zehirlemiyorum şimdi anladım. Ben ne ara öldüm? Ya zehirlemiştim onu. Ölecekti direkt. Sıra iki. Oh, sıra iki. yedi artı aldım. iki yüz kırk. Joe bu abi. Takım arkadaşlarını yok edebilirse oyuna girmelerini bekleyip birlikte saldırabilirsiniz. Bunu zaten biliyorum. Niye aynısı soruyorsun yani? Birlikten kuvvet diyor. Yok o şu, yok bu. Ya, takım arkadaşlarını bekleyebilirsin. Ne anladık arkadaş? Bir vuruş öldüm.
Ama bir vuruşta gerçekten öldüm. Bir vuruş vurdu yani. Bir benim orada elek internetim, ay elektrik diyorum. İnternetim gitmişti. Aynen abi. Aynen abi. Aynen abi. Sizi bir zehirleyeyim de. Sizi bir zehirleyeyim de. Zaten üç kişi kalmıştı. Ya ne üç kişi kalmıştı. üç kişi. Joe bayağı bir. Sandım. Sandım böyle uykucu gibi. Legion'un mermerini ne mer, mermerini
So tired. I'm sugar and spice. Yay! Woohoo! Whatever. Nap time. Whoa, chill.
benim on dokuz oluyor, onun da on üç oluyor. Ama alamadık. Neyse arkadaşlar. Destansı. Gusta mı almışım? Bayağı güzel bu da. Hiç hayatımda denemediğim şey kaldı ya. Mama denemiştim.
Ben bunu yeni kostümünü almıştım. Ben bunu almıştım. Yanıldım mı acaba? Almıştım çünkü hatırlıyorum yani. Neyse. Burada kupalarım artıyor yani. Bayağı bir artıyor.
Koş anne. Koş anne kuvvet. Koş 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 koş. He. Ne diyorsun?
This could get dangerous.
He. Şimdi sen okulda arabayı değil mi?
Kız süreçe düştük.
Sometimes you gotta fight.
beş yüz yirmi. Bayağı arttı. Sonra iki tane şey kaldı.
Aç diyor bak diyor öyle diyor.
Anda birlikte birkaç iyi savaş yaptım. Tam on kişi var. Şimdi kim bizim arkadaşımız bakalım. Tamam, bu bizim arkadaşımız. Bu bizim ay. Neyse. Beş.
Stay calm.
Ekiller. Ekiller, ekiller. Nereye
You scared me.
nereye geziyor?
Aşkısı. Ben oturma Bir iki tane oturma odası, buraya oturma odası yapacağım siyah koltuklarımı getirip.
Nereye geziyor?
Bu odayı da yatak odası yapacağım. Öbür odayı boşaltacağım.
Nereye geziyor?
Ela bir tane oda alacak.
Nereye geziyor?
Oraya çocuk odası yapacağım.
Ya şu bunu kime vereceğim bunları anasını?
Ya belediye alıyor ya.
Yani nereye geziyor?
Orada bir kendi sayfası var sanırım sayfanın bilmiyorum.
Hadi yavrum gençler.
Veriyor, alıyor, alıyor belediye. Ya salon yapalım kendimize, yemek masası alalım, koltuklarımızı koyalım.
Nazarı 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 gazi.
Ben sana salonlar zaten evde nerede oturacağız?
Ama çıkmamı sazlarız.
Sen bir salona bir şey.
O- orada otururuz.
Nazarı
Salon
Yani orada oturmak Ben de diyorum ki
nazarı nazarı
Bir şey olmaz aşkım ya.
ben
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Bu şekilde de kirletiyorlar. Akşama kadar orada da el beri.
sen beni beni diyor musun bak? Bence bu şunları da konuşalım. Biz bu ne güzel.
otuz bin lira istiyor aşkım.
Ya gitsin, gitsin para Bak bizim boynumuz olmadı, otuz bin lira totemizde ve iki günü öderiz o sıkıntı değil.
nazarı Nazlar çekmem çekmem.
Ben diyorum bunların bunların yerini değiştirin. Şu beyaz yerlerini falan bunları bak ayaklarını falan değiştirin.
Ama o ya- yatak odamızla çocuk odası bir oldu. E ben yatak istiyorum.
Yok senin suçun o da bizim dolabımızı yine bu tarafa alalım, çocukların dolabına koyalım. Bunları dolabıyla şeyi orada duracaktık. Buraya bir çocuk o odaya halı kapı. Çocuk odasına bir halı kapı. Böyle.
Dolap. Aşkım babacığım benim odası olur.
O zaman dolabı iptal edelim. Hangi
on beş kişi yok tamam. beş yüz. Oo. Şunu bir dolduralım bence. Diğer kredi alalım. Bakalım son iki gün kredi kalırsa için onu alırım direkt. Tamam. Son iki el daha oynuyorum ve sonra bitiriyorum videoyu. Bu arada Toca Boca videomda arkadaşlar mobilya paketi satın aldım. Çok güzel. Yani bir keresinde ev almıştım. O yüz liraydı. Bu mobilya paketi de arkadaşlar yirmi bir liraydı. Aldım direkt. Bugün aldım. Yani bunu birkaç bir kaç dakika önceki videomda almıştım. Yani diğer bundan önceki videomda almıştım. Video başlamadan önce almıştım. Toca Boca videomda. Ve biraz bir dakika, bir iki dakika falan sonra önce beni öldürmesinler, beni öldürmesinler, beni öldürmesinler. Birini öldürdüm, biri gitti. Biri gitti bu arada gözükmüyor ama gerçekten biri gitti. Haydi. Ha az önce gözükmüş arkadaşlar az önce. Aynen. Gözükmüş önce öldürdüm. Neden neden? Kırım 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 kırım. Kırım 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 kırım. Non. Üç kişi kalmıştı son. La son üç kişi kalmıştı. Neyse arkadaşlar. İki video daha çekeceğim sonra. Bu iki videodan sonra videoyu bitiriyoruz. Evet ben birazcık kendi başıma Toca Boca oynayacağım. Bakalım Toca Boca'da nasıl yerleri, yani yerler diyorum. Nasıl oynayacağız? Çok güzel. Evet. Biraz Toca Boca oynayacağım ben. Sonra. Ama önce bu video bitsin. Alacaksın onu. Aynen kanka. Öldürdüm.
Ben birini öldürdüm. Galiba. Kanka üç kişi kalmış lütfen. Ya son iki kişi kalmış.
Yani bu iki koltuk karşılık koyalım buraya, tamam mı?
Onlar çok yer kaplıyor.
Yaptım bak, son bir kişi.
Ben bir diyorum yani bu iki koltuk karşılıklı koyalım, kapatalım.
Son bir kişi, son bir kişi, son bir kişi.
Buraya bir tane büyük kütüphane yapalım kendimize. Büyük, biliyor musun?
Ha, son bir kişi değilmiş.
Bu iki yeri okuma yeri gibi böyle karşılıklı koyuyorlar ya.
Alın da kanka. Aynen.
Orta semtler orası yataklar. Karşılıklı koyalım, bunları kapatalım. Karşılıklı buraya koyalım. Kendimize şey yapalım. Burası okuma odamız, salonumuz olsun bir inşallah ileride zaman.
Yaptım vallahi yaptım.
Tamam mı? Mesela bu bilgisayarı buradan çıkartacağım.
Yapacağım.
İstiyorsan. Bilgisayarı buradan çıkart dedim.
Peki bu yatak mevzusu ne olacak?
Yapacağım, yapacağım.
Hangi yatak?
Yapacağım ben yapacağım.
Orada mevzusu yatak odası.
Yapacağım. Vallahi de kazandım. Öldürdüm.
Çocuk odasını şu an bizim çuvaldırmıyor musun?
Direkt öldürdüm.
Bunu şunu toplarız, sökeriz, atarız. Anladın mı?
Öldürdüm.
Kendimize bir gardırop alırız. Gardırop.
Gene yatak odamıza mı?
Yani yatak odamıza bir tane gardırop alırız böyle.
Öldürdüm. Neyse arkadaşlar, siz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Hatta şey de alırız böyle. Bütün parça alırız.
Görüşürüz.
İki, iki parça alırız yine.
Bay bay.